Afrika'da yeni bir gün aslan kükremeleri ve leoparların sinsi adımlarıyla başlar.
Burası karışacak, vaziyet alın.
Fakat endişe ve yaşam telaşı bir manyak tarafından toprağa atılan serseri adımlarla başlar. Yalpalayan ayaklardan ve şeytan gıdıklayan o tırnaklardan toprağa düşen her adım, uzman bir ressamın tuvaline attığı fırça darbeleri kadar kusursuz ve korku vericidir. Afrika'nın yalpalayan delisi bal porsuğu açlığını hissedip basık tofaş modunu açtığında artık o topraklarda kimse güvende değildir. Zira kendisi ortalama yarım kilo etle doyabilecekken gözü öyle bir döner ki koca pitonu bile acımasızca telef eder. Afrika'nın popüler delisi yine son yaptığı hareketle dünya gündemine oturdu. beş yüz gram et uğruna koca fili gözüne kestiren bu süzme manyağın üzerine fil basmasına rağmen biraz sersemleyip tekrar file yönelmesi ne kadar dayanıklı bir bedene sahip olduğunun ve açken ne kadar tehlikeli bir canlıya dönüştüğünün ispatı gibi. Fizik kanunlarına göre hiç şansı olmamasına rağmen o kadar ısrarlı ve kendinden emin saldırıyor ki bir an için hepimiz acaba mı dedik. Neyse ki fil bizimkine gelişine şut çekip olay yerinden kaçarak Afrika'da bir efsaneye konu olmaktan yırtıyor. Bir Afrika atasözü der ki, porsuğun götü yere yaklaştıkça şerri arşa çıkıyor. Adam fok kadar boyuyla Afrika'nın canına ot tıkıyor.
Kadar
Zordur. Açlığın ve kuraklığın hüküm sürdüğü bu topraklar, bilim insanlarınca insanlığın ilk başladığı kara parçası olarak işaret edilmektedir. Bu topraklarda tok gezmeyi beceremeyen insanlık, nüfusun da artması sebebiyle diğer kara parçalarına doğru göç etmiştir. İnsanlığın ilk görüldüğü bu topraklarda insanlık can çekişirken, adamlık bir delinin omzunda her geçen gün daha da yükselmekteydi. Bal porsuğu, açlığın pençesinde kıvranan insanlar için Tanrı'nın gönderdiği bir rehber gibi savaşma ve hayatta kalma hünerlerini sergiliyordu. İnsanlar acıktığında yılana kafa atmak ya da toprağını aslanlardan korumak fikrine sıcak bakamadıkları için bal porsuğunu görmezden gelip Afrika topraklarını koloniler halinde terk ettiler. Öz yurdundan şaşan insanoğlunun aksine bal porsuğu topraklarına toprak katarak çoğalmaya ve hüküm sürmeye devam etti. İnsanların renkleri, vücut yapıları ve görünüşleri değişirken bal porsuğu dinozorlar çağından bu yana kimliğini ve adamlığını korumayı başardı. Bu çıplak ellerle bir aslana ne yapabilirim ki diyen ve kaçan insanoğlunun aksine toprağın üstü benim değilse altını hak ederim o zaman diyerek ölümün üstüne yürüyen bu Afrika'nın keş evladı nice krallara fistan giydirip sarayına geri yollamıştır. Halat çekme yarışına halat yerine piton getirecek kadar gözü kara olan bu müptezelin kendisi küçük olsa da kazdığı mezarlar çakalların boyunu fazlasıyla aşar. Bal porsukları esasen gece avlanan hayvanlar olarak bilinirken gündüzleri ise meydanı boş bırakmazlar. Çünkü bize göre meydan ona göre vatandır ve vatan toprağı asla boş bırakılmaz.
Onun topraklarında bir kırkayağın ayağı incinse kırk sırtlanın başı ezilir. Bal porsuklarının boyutları ne aslanlarla ne de diğer yırtıcılarla baş etmeye elverişli değildir. Fakat sürüsüne sığınan sırtlanların karşısına yaradana sığınıp çıkan bu bela fabrikası tek başına bir Alman panzeri edasıyla düşmanlarını bertaraf eder. Yaradana sığınmak diyoruz çünkü bal porsukları asla sürü halinde hareket etmezler. Çünkü bir bal porsuğu asla bir başkasının gölgesine sığınmaz. Malkoçoğlu der ki, toprağımdan tren geçse rayını makinistine saplarım. Kafamızı yılanlı görünce sen bizi nargileci mi sandın kardeş? Karanlık çağın içerisinde vicdan sahibi bir avuç kadim melek bir araya gelerek karanlığın hükmüne son verecek o canlıyı kutsadılar ve insanlık çağına giden yolun taşlarını sırtında taşıyan o manyağın zincirlerini çözerek cehennemin kapılarını araladılar. Kadim meleklerin zincirlerini çözdüğü ve cehennemden çıkarken zebanilere parmak atan o manyak bal porsuğundan başkası değildi. Afrika topraklarına askerden yeni gelmiş alkoliğin tekel bayisine daldığı gibi dalan bal porsuğu bir yandan zehir taşıyıcılarının icabına bakarken bir yandan da krallık kibrini ayakları altına almakla meşguldü. Bir asır boyunca Serengeti'de kralım diyenin sırtında odun kıran, zehirim var diyeni tükrüğünde boğan bal porsuğu, karanlık büyücülerin de adını üfürükçü hocaya çıkarıp tüm karizmalarını yerle yeksan etmiştir. Her ne kadar onu kutsayan melekler de onun deliliğini fark etmiş olsalar da, ulan damarına basmayalım şimdi bizim de adımızı muskacıya çıkarır bu deli diyerek onu dünyada bırakıp gezegeni terk ettiler. O günden bu yana cehenneme geri döndürülemeyen bu yaratık, dinozorlar çağı da dahil birçok yıkımdan sağ çıkarak Afrika topraklarında ateşe atlayan barut fıçısı gibi dolanmaktadır. Bir Serengeti atasözü der ki, bu işler ağaca çaput bağlamakla olsaydı alayımızı çaput eder, urganla ağaca asardı bu deli. Korkuyu genlerinden söküp atan bu Serengeti serdarı düşmanlarını gördüğünde kaçmak yerine en fazla ölürüz anasını satayım diyerek üzerlerine atlar. Bal porsukları genellikle geceleri avlanmayı tercih ederler. Fakat gündüzleri de olası bir sızma ihtimaline istinaden bölgesini sadrazamın sol kuşağı modunda yürüyüşlerle kolaçan eder. Porsuklar genellikle kavgada ilk kurşunu sıkan taraf olmazlar fakat söz konusu erkeklikse üzerlerine gelen belayı da davul zurnayla karşılarlar. Önemli bir nokta ise belanın nereden geldiği değil, nerede geldiğidir. Burası da güzelmiş, yerleşeyim ben buraya diyerek geldiği topraklara bir kez vatanım dediyse o saatten sonra oradan ya porsuğun cesedi ya da aslanın posası çıkar. Bir bal porsuğundan daha tehlikeli şey varsa o da iki bal porsuğudur. Bu bela kaşarının zihninde düşmanın sayısının ya da cüssesinin bir önemi yoktur. Onun erkeklik kitabının ilk sayfasında sonunu düşünen kahraman olamaz yazar ve bu sebeple azdan az, çoktan çok gider diyerek düşmanına musallat olur. Yüzünde gülümseme yerine yara izleri bulunan bu bela fabrikasının kafası yılanlıyken fili sırtlayıp götürmeye yeltenecek kadar değişik bir ruh hali vardır. Serengeti kanunları der ki, iki porsukla on çakalın arasındaki savaş adil değildir. Ya on tane daha çakal çağırın ya da porsuğun biri savaştan çekilsin. Ölümün kıyılarını kendine konfor alanı olarak seçerek dünyanın en korkusuz ve saygın canlısı ünvanını alan o canlı bal porsuğunun ta kendisidir. Bir pitonun bedenine sarılarak onu boğmasıyla sonlanacak zannedilen hayat hikayesinde pitonu öldürürken yanında tarumar ettiği çakallar sahneye atılan su şişesi gibi etkisiz kalıyordu. Çalıların arasında devasa bir pitonu çiğnerken az sonra huzurunu kaçıracak olan aslanın geriye doğru atılan tedirgin adımlarını seyretmek en çok da ona yakışırdı. Sadece su içmek için girdiği dereden üç tane leoparın kırılmış özgüvenlerini heybesine katıp uzaklaşırken nehrin kenarındaki antiloplar saygı duruşundaydılar. Kendinden kalabalık düşmana kafa tutmak onun jargonunda sıradan bir işti. Zira düşmanını sayacak kadar matematiği kuvvetli miydi bilinmez ama sevdiklerini yalnız bırakmayacak kadar kuvvetli bir iradeye ve yüreğe sahipti. Bu yüzden birçok kalem onun için ahmakça öldü ya da gereksiz özgüveninin kurbanı oldu yazdı. Fakat hiçbir kalem onun geri adım attığını yazamadı. Bir Serengeti atasözü der ki, tarih sarayda saltanat sürenleri değil, cephede gençliğini çürütenleri yazar.